Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
Are you ready?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valorant oynayacağız. E, ufak bir oynayış videosu atayım istemiştim. Çok uzun süredir de e, Valorant'ta oyun videosu atmıyorduk. Şöyle iki kere tıkladım arkadaşlar. Ve sonrasında şöyle köşeden yapıştırıyorum. Adamlar haritada gözüktü zaten. Hani Sova'nın E'si buna çok iyi yaradığı için arkadaşlar, bana göre gayet güzel. Bir tanesini aldık. O da oradaymış, onu göremedim. Bunu alalım. Hafif bir kalkan alalım. Bir tane bunu, bir tane baykuş alalım. Bir tane daha aldıktan sonra bir de Frenzy'ı çekebilirim. Yakından oynayacağım zaman arkadaşlar Frenzy'la daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ee, çünkü yakından direkt taramalı gibi vurduğu için daha avantajlı olabilirim. Şöyle gittim. Drone'la gördüler bizi. O yüzden şöyle az daha yukarıda daha iyi olur. Gel artık. Çok güzel. Ya alamadık. Üzdü bizi. Şu an tek tekler ama alır mısın? Aldı. Güzel. Aldı arkadaşlar, çok iyi. Pound'un almaya devam ediyorum. Çünkü Pound uzaktan çok iyi vuruyor. Kalkayla bir silah da alamıyorum. Bu sefer de arkadaşlar A'nın alt tarafına gideceğim. Yani sürekli aynı, aynı yerde durmak, aynı yerde oynamak biraz kötü. Çünkü adamlar sizin taktiğinizi çözebiliyor. Abi dört A'da olmaz ama. Dostlar şuradan şöyle yapıştırıyorum. Ve şöyle gördüğünüz ok köşeye gitti. Köşedeki adamları görebiliyoruz şu an. Nereden gelecekler gelmeyecekler az çok kestirebiliyoruz. Eğer sesi duymamışlarsa, bizi görmemişlerse buradan gelecek adamları güzel bir şekilde arkadan alabiliriz. Hani Sova oynuyoruz. Çok da fazla etli üstüne girmek istemiyoruz. Çünkü Sova hani Raze tarzı bir, hani her skill hasar veren bir karakter değil. Ses var. Ama middeler. Şöyle üstten yapıştırıyorum arkadaşlar.
Adam büyük ihtimalle A F K mıydı? A F K'ydı galiba. A F K değilmiş ama. Olan da arkadaşlar base'teymiş. Dostlar şöyle Ghost'u aldım. Ağır kalkanımı da aldım. Ee, artık B tutabiliriz. İşte B tutabileceğimize inanıyorum. Sakin kankam. Sakin ol. Dostlar şöyle adamların çok fazla göremeyeceği yerlere atın. Hani yukarıda da köşeleri, kuytuları atın ki adamlar hani onu çözene kadar siz en azından bir iki adamı kesmiş olun. Güzel. Gördüğünüz üzere şöyle şu haritanın orta tarafına kestik. Gayet de güzel oldu bu. Görür mü? Göremez bizi arkadaşlar. Duvar arkasındayız çünkü. Tamam, öldü. O Partners Charming. Şöyle evi biraz daha yukarı alayım da. Ah be, alamadık. Alamamışız. Üzdü bizi. yüz elli beş tane vurmuşuz arkadaşlar büyük ihtimalle. Ee, love H P. Gayet güzel oluyor şu an. Kardeşim alay etme, bırakın alın şunu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar peşlemeyerek, hani pusarak, e, save'leyerek dört kill aldık. Gayet güzel oldu. Sova ile yani bu kadar oynanabilir. Şimdi geldim. Vandal alıyorum arkadaşlar. Çünkü yakın oynamayı sevdiğim için Sova ile uzaktan oynanır normal ama yakın oynamayı sevdiğim için, temas oynamayı sevdiğim için arkadaşlar peşlemeyerek, pusarak, save'leyerek oynuyorum. Bu arada iki kişi tutuyor arkadaşlar A'yı. Pardon B'yi. Biz A gidebiliriz bu tabloda. Şöyle direkt hızlı çıkalım. Dostlar mesela şöyle yerlere atmak yerine direkt şuraya bir tane oku yapıştırabiliriz. Ve oraya bir oku yapıştırdığımız zaman da gözükmedi ama ilginç. Gözükmedi yani. Çözemedim. Niye gözükmedi? Gözükmesi gerekiyor normalde. Ama kabul, onu kabul etmedi. Tamam, oraya atarız bir de, sıkıntı yok. Dostlar robotu salacağım. Şöyle ateş oku robotunu salıyoruz abi. Şöyle bakıyorum. Hani orada birileri var. O sesi duyabiliyorum. Çok iyi. Bırakın adam buradan çıksın arkadaşlar. O hani Spike burada.
Yardım. Z'ye basıp info verebiliyoruz yani yardım işte şey lazım, o lazım, bu lazım diye. Şöyle tek e, sekmeye aldım. Yapıştırdım. Ve gördüğünüz üzere şu karşı duvara gitti arkadaşlar. Bir yandan arkaya bakıyorum. Buraya bakmıyorum. Oraya bakarız. Bir yandan gördüğünüz üzere arkadaşlar şu taraflara yapıştırıyorum görüşleri ve kazandık. Buradaki taktik arkadaşlar, bu arkadaşımız çıktığı zaman çıkmasını bekleyin. H S alın eğiminizi, çıktığı zaman H S'ini yani kafasını patlattığınızda adam sizden bir şey yapamayacak abi. Yakından burada Ghost'la kafasına vuruyorsunuz yani ne yapabilir ki? dört bir oldu arkadaşlar. beş üç bir skorumuz var. Ee, şu an idare eder skor. Yani şimdi birisi çıkacak diyecektir ya yorumlara. Hani pusarak oynuyorsun, işte seviliyorsun. Kanka Sova böyle mi oynanır? Ya Sova'nın hani dediğim gibi arkadaşlar Rez gibi sürekli atak, full atak, full atak skill'ler olmadığı için bir şey yapamıyorsunuz. Güzel. Gördünüz mü arkadaşlar? Oraya attığımda ona oradan hangi insan görebilir yani. Aklına orası en son gelecek yerlerden biridir bence. İnşallah seste bir sıkıntı yoktur, kayıtta bir sıkıntı yoktur da bu videoda YouTube'a sallarız. Şimdi dostlar, yani o zaman orta taraflarda vardı bir sıkıntı. Fakat arkadaşımı burada tek bırakıyorum. Burayı kapattım. Oradan gelemezler. Gelecekleri tek taraf kaldı. Orayı kırmaları lazım. Ses vermeleri lazım işin özeti. Ve midden bakacağım. Şimdi dostlar şöyle aldım. Şunu şöyle tek yapıyorum. Oraya da yapıştırıyorum bir tane abi. İkincisi de orada arkadaşlar. Birini de aldık.
Planting A.
Ey, okey. Dostlar şöyle A'ya gidiyorum. Kapı da açık. Ses vermiyorum.
Under, under.
Ah be, sorry sorry sorry.
Yani orada olduğunu tahmin ettim. Fakat alamadım. Yapacak bir şeyim yok yani. Kusura bakmayın onun için. Hele Panton alalım abi. Panton. Devam. Güzel. Yani arkadaşlar Sova'nın gördüğünüz üzere e, ultisini çok iyi kullanamıyorum ama hani E'sini ne kadar iyi kullanabilirsiniz size o kadar fayda vereceğine eminim. Şimdi gidin arkadaşlar size hani Sova'nın E'sini nereye atacağınızın ikinci tarafını göstereceğim. Tabii ki sadece bu map'te göstereceğim. E, bu map açıldığı için. Diğer map'leri de belki başka zamanlarda Sova oynanışını atabilirim. Ya da Sova'nın ufak birkaç taktiğini tüyosunu atabilirim. Şöyle şuraya yapıştırdım. Gördünüz arkadaşlar. Orada kesemezler onu. Fakat adam tek B olduğu için birazdan B'ye döneceğim. Önce mid bakacağım. Mid camp'leyeceğim. Ee, mid'i bir save'leyelim. Var mı mid yok mu bakalım. Çünkü şu an B temiz gibi. Güzel. Tertemiz. Shift'le gidiyorum. Ses vermiyorum. Şöyle yukarı salladım onu da. Güzel arkadaşlar. O da öldü. Tertemiz. Good job. Nice team. Kalkan alalım abi. Kalkanımızı fullleyelim. Bakıyorum arkadaşlar. iki A var. iki B var. Ben de mid tutabilirim diye düşünüyorum. En azından mid'den bir info veririz diye düşünüyorum. Dostlar, E skill'ini nereye atacağız? E skill'ini arkadaşlar şuraya atmayı düşünüyorum. Şu tepeye ya da direkt şu köşeye de atabilirim. Köşeye atarsam bir tık daha arka taraf gözükeceği için ben bunu köşe sallamak istiyorum. Ve duvar arkasından şöyle sallamaya başlıyorum. Tuttum. Görmezlerse tuttu. Bakın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar?
Maybe A.
O yerimizi belli ettik. Adam aldı. Yapacak bir şey yok o kadar da yani e-sporcu değiliz burada. Normal bir oyuncuyuz. Operatör almak istiyorum belli arkadaşlar. Çok da iyi oynadım sayılmaz. Hani hiç de iyi oynamıyorum operatörü. Operatörle B tutabilir miyim? B tutamam. B tutabileceğini sanmıyorum. B help me please. One, bir, one B, B please. Dostlar bu sefer de şu köşeye sallayacağım. Şu köşeye sallayacağım için de tekrar buradan göremeyecekler. Ya da şu arka köşede sallayabilirim. Ama şurası iyidir abi. Adamlar çok fazla göremesin. Terto. Şimdi bakın. Ve gelecekler. Onu diyebiliyorum. Hop hop hop. Vuramadık.
Men knulla hora för helvete!
Help me. Help me.
Arkadan geldi. Help me please. Vandal alacağım abi. Fakat silah alırken size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Phantom'da gövdeleri, hani hasarlara baktık. Burada hepsi gözüküyor. Kafa bacak filan. Vandal'da hepsi gözükmüyor. Bunu çözemedim. Hasarları aynı mı değil mi bilmiyorum.
Why is no one going B?
Ee, o yüzden hani bu konu hakkında bir bilgisi olan varsa yoruma gelirse sevinirim. Ona göre silah seçimi yapabilirim belki o ellerde de. Hani oyunlarda en azından öyle söyleyeyim. Dostlar bakın şimdi. Sekmesini istemiyorum. Tek doğru yapışsın diyorum. Ve o yere kestik. Gördüğünüz üzere bir adam da açığa çıktı. Güzel. Gördünüz mü? Bitti. Tertemiz. Kendi vandalımızı alalım abi yine. Kalkan aldım arkadaşlar bu sefer de. üç A iki B yapabilir miyiz? iki B yaparlar en azından. B tutan yok. Be clear please team help me. Bu arada İngilizce dersim bir arkadaşlar. <laughs> Dersimden kalıyorum ama bildiğim kadarıyla İngilizce konuşmaya çalışıyorum. En azından yardım isteyebiliriz. Dostlar. Şimdi şu köşeden tuttum. Laps diye yapıştırdım abi oraya. Ve direkt yukarıda gördüğünüz üzere arkadaşlar haritada ortaya kesti. Yani takım mid savaşında bir tık daha geçebileceğine inanıyorum. Ve Phantom aldım. Tekrar bir mid bakmaya devam edeyim. Dostlar bu mid bakışımızda da şunu yapacağım. Direkt gördüğünüz üzere şöyle karşıya bir tane ok yapıştıracağım. Çünkü adamlar çok fazla hareket etmeden şu an basılı tutarsak bakın. Ses duyuyorsunuz, tık tık diye ses geliyor arkadaşlar. Ve basar başlar başlamaz basınca direkt yapıştırıyorum. Ve arkaya yapıştırdım. Yani arkadan middeki adamları az çok kesebileceğim ve gördük. Ha, nereye gittiklerini az çok gördük, konuşurken de adam beni aldı. Ama oradan gelmesini beklemiyordum. Öncelikle arkadaşlar baykuş drone'u alacağım. Çünkü saldıran taraf biz olacağımız için bu sefer arkadaşlar drone'larla takımı öne geçirmeye çalışacağız. Ee, klasik silah alacağım. Klasik silah ellemiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Çünkü bir dahaki elde de e, para bırakıp en azından para bıraktıktan sonra arkadaşlar bir Phantom ya da Vandal çekebilmemiz lazım. E, team. E, drone. My drone. Go. Stop please team. No rush. Stop. Thank you. Eğer anlatabildiysem adamlara, adamlar anlayabildiyse bizi. No rush, stop please, stop please. Info, no rush. Drone'larla adamlara yardım edeceğim. Ama adamlara anlatamamışız ki adamlar rushlıyor. Bir tane şurada gördük.
Almost going inside.
Ve iki sekişi açtım.
And what the fuck?
Yapıştırdım. Geri gitti. Çok güzel. Onu görmediniz. Bu niye aldı abi tekrar bıçağı? Ben de otomatik olarak bilgim yok.
Close the door, plant. Jesus Christ.
Orada ses verdik. Alamadım. Üzdü.
I knew.
Çok güzel.
Oh, so lucky.
Tertemiz. Thank you team. Dostlar, alacağımız tabanca yerden aldık. Ghost'u. Artı üstüne bir Phantom çekersek tertemiz. Phantom'u da çektim. Baykuşumu aldım. Hafif kalkanımı aldım. Şokokumu da aldım. Bir tane. Çok iyi arkadaşlar. Bir B yapabiliriz. B rushlayabiliriz. B rushlayabileceğimize inanıyorum. Dostlar. Şuradan şuraya salladım. Ve arka tarafı en azından bir tık daha görebildim. Şimdi oralara çıkamıyor diyor. Niye çıkamadı çözemedim. Buralar temiz. Buralarda temiz gibi duruyor arkadaşlar. Shift shift shift. Go B. Ee, B girecektik. B gelmedi arkadaşlar. Ee, B temiz halbuki gelselerdi daha rahat olabilirdik. Yapacak bir şey yok. Ağır kalkan alıyorum. Baykuş alıyorum. Artı çok okunu da aldıktan sonra arkadaşlar e, takıma bakıyoruz. Takım A gidiyor yine. Dostlar böyle takımım midden oynayacağı için, mid tarafını oynayacağı için daha ağırlıklı.
Sorry, we don't understand what you're saying.
Direkt şuradan alacağım. Köşeye çıkıp köşeden oku sallayacağım arkadaşlar. At onu. Tamam attı. Güzel. Şöyle şuradan sallıyorum. Tutar mı? Tuttu da.
Behind.
Adam kapattı. Orada oradan bir saldırıydık arkadaşlar. Dostlar ikiye tek adamla meşgul olduğu için şehrimizi belli etmiyoruz.
Tertemiz. O kadar basit. Kalkanı tamamladık arkadaşlar. Son elimiz artık on iki yedi bir skorumuz idare eder. E, çok kötü bir skor değil tabii ki de. Bir iki iki ile alabilsek çok tatlı olurmuş aslında arkadaşlar. Şöyle takımda ikincilik bizi en azından daha havalı yapabilirdi. Karşı takım bakıyorum. bir, on beş, sıfır, üç, altı, sıfır, dokuz, on dört, iki. Biraz takım farkı var.
Viper's going with the bomb.
Yani takım farkı ortada arkadaşlar.
Yeah, that's nice.
Ben mid bakacağım. Şöyle geri çıktım. Ve şuradan oraya sallıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıları sallıyorum. Yukarıları salladığım için adamlar çok fazla onları göremiyor. Ee, Sova oynarken bunlara dikkat edin. Sova'nın o görüş taktiğini arkadaşlar heba etmeyin.
Hey, B is clear. B is clear. Bump. Bump. We need a bump.
Güzel, burayı kapattık ve tertemiz. Adamlar A tarafına gelecek mecbur. Çok güzel. Shift'le geldim. Adamı düşürdüm.
Are reporting Viper.
Güzel. Tertemiz. Derecesiz oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu çok fazla oynamadığım için dereceli maçım değildi. Onu da belirteyim. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu ekranı geç yaptıktan sonra tertemiz skor tablosuna geldiğimiz zaman arkadaşlar, burada Sova olarak bizi karşı Sova'ya hani aşırı ezdiğimizin göstergesi on üç yedi bir adam arkadaşlar üç altı sıfır yani iki takımlı bir hero varsa arkadaşlar mutlaka ondan iyi oynamaya çalışın ki takımınız sizin sayenizde bir öne geçsin. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Ufak bir şey deyip unuttum, kusura bakmayın. Beraber oynayacağımız bir arkadaşlar arıyoruz. Discord kanalımıza gelirseniz seviniriz. Arkadaşlar sorununuz, öneriniz, görüşleriniz varsa yoruma belirtirsiniz. Ya da arkadaşlar önceki videolarımdan falan gören varsa, illaki bir sorun olan varsa önceki videolarımın hakkında Discord'a gelip yardım isteyebilir. Elimizden geldiğince yardım edebiliriz. Discord kanalımın linkini de açıklamaya, yoruma bırakacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.